Bayan Komal. Benim en sevdiğim öğretmenimdir. Ona çok saygı duyuyorum. Neredeyse her şeyi biliyor. Bir de çok güzel konuşuyor. Çok iyi bir öğretmen. Hatalarımızdan dolayı bizi cezalandırmaz. Bize güven verir. Arkadaşlarım onu çok seviyor. Ve bizim... A, ben öğretmenim gibi olmak istiyorum. Hmm. Harika Yaş. Anş için harika bir konuşma yazmışsın. Ama yarın bu konuşmayı okuyamayacak olması gerçekten çok üzücü. Şimdi yazacağım konuşmayı maalesef ki Anş okuyacak.
Ben yağmurda sırılsıklam olmayı severim. Bu yüzden
Bu hareketlerini hiç sevmiyorum. Yağmurdan nefret ederim. Eğer işin bittiyse pencereyi kapat şimdi.
yağmurdan neden nefret ettiğini biliyorum. Ama Yaş, belki de bu yağmur damlalarının kurumuş bitkilerde çiçek açtığını bilmiyorsun. Etrafa canlılık getirir.
Aynı damlalar senin kalbine de canlılık getirecek ve geçmişi unutacaksın. Bu yağmur bütün nefretini değiştirecek Yaş. Gün gelecek, sen de bu yağmur damlalarıyla mutlu olacaksın.
Evet anne. Bu fırsatı kaçıramam. Ne pahasına olursa olsun. Bu fırsatı bir daha elde edemem anne. Ve belki de bu boğucu hayattan çıkmak benim kaderimde vardır. Hayır, burada. Uyuyor. Anne daha ne kadar taviz vereceğim? Yeter. Artık hayatımı istediğim gibi yaşamak istiyorum anne. Bıktım bu boğucu hayattan. Gerçekten çok yoruluyorum anne. Anlatamam sana. Tamam anne. Bir şey olursa sana haber veririm. Tamam. Hoşça kal. İyi geceler.
Bunu söylemeden önce geleceğimizi bir kez bile düşünmedin mi Paridi?
Anne artık yeter.
Neden? Bugünlerde hiç doğru düzgün yemek yemiyorsunuz. Oynamakla karnınızı doyuruyorsunuz anlaşılan. Ve bir şey daha. Bugün herkesin beslenme çantası eve boş dönmeli, tamam mı? Şoför senden şikayetçiymiş. Okula giderken yaramazlık yapıyormuşsun. Palak, dün evde yaptığın gibi bugün de okulda konuşmanı yap, olur mu? Göreceksin. Yarışmada birinci sen olacaksın canım. Bana güven.
Palak hiç korkmayacak. Haliyle sabahtan beri onun için dua ediyorum. Sen sadece Anş için endişelen.
Hayır, ben de hiç korkmuyorum ki. Birinci ben olacağım çünkü. Babam benim için konuşmayı yazdı.
Anş! Anş!
Baba!
Günaydın baba.
Günaydın. Konuşmanı okudun mu bakalım?
Okumadım baba.
Hadi konuşmanı oku canım.
Yüce Tanrım, eğer Anş yazılanları okursa Yaş her şeyi anlayacak.
Kazanmak istiyor musun?
Evet baba, hemen şimdi yazdıklarını okuyacağım.
Ah, ah, ayağımı kestim. Ah, ah, ah.
İyi misin hala?
Bir şeyin var mı?
Ah, benim için endişelenmeyin. Çocuklar okula geç kalıyor. Hadi alın onları.
Önce sen bir otur. Hadi hala.
Aa, evet. Aa,
İyi misin? Bir şeyin var mı?
hiçbir şeyim yok. Hadi okuluna. Geç oluyor. Hadi hadi gidin hadi.
Arti, ilk yardım kutusunu getir lütfen. Ben çocukları bırakacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi çocuklar.
Oo, hmm, çok acıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.